Evet arkadaşlar. Bugün canım ciğerli iç pilavı çekti. Kendime ciğerli pilav yapıyorum. Nasıl yapılıyor? Şöyle ciğerlerimi kuşbaşı şeklinde doğradım. Önce bir tavada güzelce kavuruyorum. Ayrıca şöyle kendime iki tane de büftek şeklinde ciğer ayarladım. Onu da pilavın yanında yiyeceğim. Şimdi güzelce kavuruyoruz ciğerlerimizi. Şimdi ciğerlerim kavruldu. Çok da kavurmaya gerek yok çünkü pilavın içinde bir kere daha kavurur. Ondan sonra suda pişecek. Şimdi ciğerler biraz şiştiği için ben bunları biraz daha ufaltacağım. Kuşbaşı olanları alacağım. Diğer ciğerim daha tam olarak pişmedi. Onların pişmesini bekliyorum. Evet, pilav tenceremizi aldık. Altını açtık. Biraz yağ koyduk. Kızmasını bekliyoruz. Biraz kızdıktan sonra ciğerlerimizi içine atıyoruz. Ben bunları ufak ufak doğradım. Kuşbaşı şeklinde. İçinde çok az bir sarımsak var. Benim hoşuma gidiyor. Onun için atıyorum. Evet, biraz kızdıktan sonra ben kuş üzümünü çok severim. Birazcık içine kuş üzümü atıyorum. İç pilav olacak ya. İçinde mutlaka kuş üzümü olması lazım. Biraz az attım ama biraz daha fazla atılabilir belki. Şimdi şehriyeyi atıyoruz. Birazcık kavuruyoruz. Şimdi 2,5 bardak pirinç atıyoruz. Benim ayarım yok. 3 bardak ayarladım. Evet. Pirinci de kavuracağız. Vallahi en sevdiğim şeylerden bir tanesi ciğerli pilav, iç pilavı. Bir de etli pilav. 2 gün önce etli pilav da yapmıştım. Harikaydı.
Etli pilavda da aynı. Ben kuşbaşı etleri haşlıyorum. Ondan sonra buzluğa atıyorum. Kullanacağım zaman çıkartıp tekrardan kullanıyorum. Öyle daha evvelden haşladığım kuşbaşı etleri böyle tavada kavurdum. Ciğer gibi. Ondan sonra pirincini ekledim. Ve inanılmaz lezzetli oldu. Ha, et suyu da kullanıyorum tabii. Et suyu olmazsa çok lezzetli olmaz. Evet, biraz tuz atalım. Evet, sıcak su. Daha evvelden ısıtmıştım. Birazcık et suyu. Evet, pilavımız hazır. Şimdi bu pişsin. Piştikten sonra tekrar görüşelim. Evet, pilavımız sonunda oldu. Bir de tabağımıza koyalım bakalım. Ciğerli pilavımız hazır. Afiyet olsun.